Herkese selam. Öğrenci bütçesiyle ucuza uçmanın yollarını arıyorsanız tam da olmanız gereken yerdesiniz. Gelin Türkiye'deki öğrenci indirimlerinin bütün detaylarını birlikte keşfedelim. Biliyorum, biliyorum. Hayaller Paris, gerçekler bilet fiyatları, değil mi? O çok istediğiniz aile ziyareti ya da hayatınızın fırsatı olan Erasmus programı. Bilet fiyatlarını bir görüyorsunuz, bütün heves kursağınızda kalıyor. İşte öğrenciliğin o meşhur derdi. Ama merak etmeyin, o durumu lehinize çevirmek için buradayız. Peki, önümüzdeki dakikalarda yol haritamızda ne var? Önce öğrenci olarak ucuza uçmanın genel mantığına bakacağız. Sonra Türk Hava Yolları'nın sunduğu o meşhur iki farklı indirime dalacağız. Ardından da rotayı Pegasus'un Genç BolBol programına çevireceğiz. Ve tabii ki en can alıcı kısım, bu indirimleri cebinize nasıl koyacağınızı adım adım anlatacağız. En sonunda da her şeyi özetleyip sizin için en iyisi hangisi karar vermenize yardım edeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi ilk olarak şunu bir netleştirelim. Hava yolları aslında öğrencileri düşünüyor, yani durumun farkındalar. Sırf bu yüzden de size özel programlar sunuyorlar. Ve bunlar öyle aa son dakika denk geldi fırsatları falan değil. Bayağı yıl boyunca kullanabileceğiniz planlı programlı avantajlar. Şimdi geldik Türk Hava Yolları'na. İşte burada işler biraz ilginçleşiyor. Çünkü T H Y'de tek bir öğrenci indirimi yok. Hayır, tam iki tane var. Ve inanın bana bu ikisinin arasındaki farkı bilmek doğru avantajdan yararlanmak için hayati önem taşıyor. Bakın, bu karşılaştırma aslında her şeyi özetliyor. Sol tarafta bizim bildiğimiz klasik genel öğrenci indirimi var. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız, öğrenciyseniz ve yaşınız tutuyorsa bu indirim sizin, fiyata direkt yansır. Ama sağdaki, işte o çok daha özel. Erasmus'a ya da benzeri bir A B programına gidiyorsanız bu protokol size hem indirim hem de inanılmaz bir bagaj hakkı gibi ekstra güzellikler sunuyor. Şu genel indirimin detaylarına bir inelim mi? Yurt içinde uçuyorsanız ve yaşınız on iki yirmi beş arasındaysa hop yüzde yirmi indirim cepte. Harika değil mi? Yurt dışına çıkarken de rotaya göre yüzde on ila yüzde on beş arası bir indirim sizi bekliyor. Ama asıl bomba ne biliyor musunuz? O kırk kiloluk bagaj hakkı. Uzun bir yere gidiyorsanız resmen hayat kurtarıyor. Erasmusçular, Avrupa Dayanışma Programı'na katılanlar, gözünüzü dört açın. İşte sizin sihirli rakamınız yüzde on beş. Hem de biletin o en saf, vergisiz hali, yani baz ücret üzerinden. Düşünsenize, pahalı bir bileti bu indirimle ne kadar ucuza getirebileceğinizi. Bütçeniz resmen bayram eder. Ve olay sadece parada bitmiyor. İşte bu. Bu gerçekten oyunun kurallarını değiştiren bir şey. kırk kilo bagaj ne demek ya? Neredeyse bütün evi toplayıp gitmek gibi bir şey. Aylar belki bir yıl sürecek bir macera için bundan daha güzel bir hediye olabilir mi? Tamam, T H Y'yi anladık. Hadi şimdi rotayı Pegasus'a kıralım. Onların öğrencilere yaklaşımı biraz daha farklı. Genç BolBol dediğimiz program size al sana anında indirim demiyor. Onun felsefesi başka. Esneklik ve biriktirerek kazanmak.
Şunu en baştan netleştirelim. Pegasus'ta bilet alırken fiyatta anlık bir düşüş beklemeyin. O iş öyle değil. Genç Bolbol'un gücü size her uçuşta ekstra puan kazandırması, planlarınız değiştiğinde biletinizi bedavaya değiştirme hakkı vermesi gibi biriktirilebilen faydalarda saklı. Peki ne bu avantajlar? Şöyle düşünün. Her uçtuğunuzda kumbaranıza bin bol puan atıyorsunuz. Gelecekteki biletinize bir yatırım gibi. E son anda planlar değişti, hiç dert değil. Pegasus Flex ile biletinizi ceza ödemeden rahatça değiştiriyorsunuz. Bir de üstüne ek bagajda yüzde otuz indirim de cabası. Pegasus'un Genç BolBol programından kimler yararlanabiliyor peki? Yaş sınırı burada biraz daha dar, on iki ile yirmi yedi yaş arasında olmanız gerekiyor ve tabii ki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmalısınız. Bu şartları sağlıyorsanız üye olmak çocuk oyuncağı. Evet, teoriyi hallettik. Şimdi en önemli kısmı, yani işin pratiğine geldik. Bu güzel indirimleri ve avantajları kapmak için tam olarak ne yapmanız lazım? Hadi şimdi adım adım size özel rehberinize geçelim. T H Y'nin genel indirimini almak gerçekten çok kolay. Zaten Miles and Smiles üyesi misiniz? Harika, İlk adımı geçtiniz bile. Değilseniz de sorun değil, iki dakikada hem de bedavaya üye oluyorsunuz. Sonra web sitesindeki o online formu doldurun, öğrenci belgenizi yükleyin, işlem tamam. Genelde bir hafta içinde falan onay geliyor ve hesabınız artık öğrenci olarak tanımlanıyor. Bu kadar basit. Ama gelelim Erasmus Artı indirimine. İşte burada işler biraz değişiyor. Bu sadece siz ve T H Y arasında biten bir şey değil, hayır. Devreye üçüncü ve çok önemli bir oyuncu giriyor. Üniversitenizin Erasmus ofisi. Bütün olay onlarla başlıyor, unutmayın. Süreç iki adımlı, tamam mı? Birincisi kurumsal giriş. Bunu siz yapmıyorsunuz. Üniversitenizin Erasmus ofisi yapıyor. Sizin bilgilerinizi alıp o resmi portala giriyorlar. Onlar işini bitirince size tamamdır sıra sende diyorlar. İşte o zaman sahneye siz çıkıyorsunuz. Aynı portala bu defa bireysel giriş yapıp Miles and Smiles üyelik numaranızı yazıyorsunuz. Hepsi bu. Kendi girişinizi de başarıyla yaptınız mı? Harika. İşte o an sistem size sihirli bir şey veriyor, size özel bir promosyon kodu. Bu kod sizin altın anahtarınız. T H Y'nin sitesinden bilet alırken o ödeme ekranında bu kodu girdiğiniz anda tak, hem yüzde on beş indirim hem de o devasa bagaj hakkı biletinize ekleniveriyor. Evet, bayağı bir bilgi konuştuk. Şimdi geldik o milyon dolarlık soruya. Peki tüm bu seçenekler arasından hangisi sizin için doğru olan? Gelin son bir kez her şeyi masaya yatıralım ve net bir karara varalım. Bu tablo karar vermenin en kolay yolu. Özetle durum şu. Anında indirim mi lazım? Sürekli Türkiye içinde ya da yurt dışına mı gidip geliyorsunuz? O zaman adresiniz belli. T H Y genel öğrenci indirimi. Yok, ben Erasmus'a gidiyorum, bana valizler dolusu bagaj lazım diyorsanız hiç düşünmeyin bile. T H Y'nin Erasmus Plus protokolü sizin için yaratılmış. Ama eğer benim planlarım çok değişir, esneklik önemli diyor ve puan biriktirmeyi seviyorsanız o zaman Pegasus'un Genç Bol Bol'u tam size göre bir seçenek.
İşte bu kadar. Artık ucuza uçmanın bütün sırlarını biliyorsunuz. Top şimdi sizde. O hayalini kurduğunuz seyahat için ilk adımı atma zamanı geldi. Başvurunuzu yapın, biletinizi alın ve o maceraya doğru yola çıkın. Şimdiden iyi yolculuklar.